SASAD Almanak'tan merhaba değerli izleyiciler. iki bin yirmi beş yılı Nisan ayında savunma sanayinde ön plana çıkan gelişmelerle birlikteyiz. Nisan ayı ihracat, yerli motor ile uzay teknolojilerine yönelik gelişmelerin yanı sıra insansız sistemler açısından da hareketli bir ay oldu. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz. Türkiye, Nisan ayında ihracat rekorunu yeniledi. Türkiye, Nisan ayında yurt dışına yönelik satışlardaki başarısını tazeledi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Nisan ayında beş yüz otuz dokuz milyon dolarlık ihracat gerçekleştiğini açıkladı. Açıklamaya göre Ocak-Nisan döneminde ihracat yüzde altmış yedi artışla iki milyar iki yüz otuz sekiz milyon dolara ulaştı. Son on iki aylık toplam ise yüzde kırk iki artışla yedi milyar altı yüz otuz beş milyon dolar olarak kayda geçti. Görgün, yaşanan istikrarlı büyümenin anlık başarının değil, kararlılıkla sürdürülen bir yükselişin göstergesi olduğunu kaydetti. Bu arada Türkiye'nin ihracat yaptığı ülke sayısı yüz seksen olarak açıklandı. Türkiye'nin önemli savunma projelerinden Kaan, Anka üç, Hürjet ve Hürkuş'la ilgili sevindirici haberler kamuoyuyla paylaşıldı. Hürjet, Anka üç ve Aksungur'da önemli gelişmeler yaşandı. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, TUSAŞ'ın yürüttüğü milli projelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Demiroğlu, iki adet Kaan prototipinin bu yıl içinde uçacağını, motor tedariğinde problem yaşanmadığını açıkladı. Anka üçün test süreçlerinin sürdüğünü belirten Mehmet Demiroğlu, iki bin yirmi altıda ilk teslimatların tamamlanacağını, Hürjet'te on altı adet hava kuvvetleri için üretimin devam ettiğini kaydetti. Bu arada on Hürkuş iki uçağının ise iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar teslim edilmesinin hedeflendiği bildirildi. Nisan ayında Hürjet geliştirme çalışmaları kapsamında bir nokta iki Mach hıza ulaşarak süpersonik jet alanında önemli bir adımı daha geride bıraktı. Öte yandan Aksungur insansız hava aracı da T E İ tarafından geliştirilen milli motor P D yüz yetmiş ile kırk bin feet yüksekliğe erişti.
Uçuşta Aselsan tarafından geliştirilen milli kamera A F beş yüz ve Aspilsan tarafından geliştirilen milli ısıtıcılı bataryada aynı yükseklikte Aksungur ile dayanıklılık ve güç testlerini yaptılar. Aksungur, Aselsan üretimi L G K seksen bir ve L G K seksen iki mühimmatları ile hedefi tam isabetle vururken Anka üç Süper Şimşek seyir füzesi ile başarılı bir atış gerçekleştirdi. Türkiye'nin savunma sanayindeki gurur veren gelişmelerine imza atan firmalarından Baykar Teknoloji iki bin yirmi beş yılı Nisan ayını hareketli geçirdi. Baykar ile İtalyan savunma devi Leonardo arasında yüksek teknoloji alanında stratejik işbirliği resmileşti. İki şirket arasında imzalanan stratejik işbirliği anlaşması Roma'da düzenlenen Türkiye-İtalya Hükümetler Arası Zirvesi kapsamında resmen karşılıklı olarak teslim edildi. Anlaşma ile Avrupa İHA pazarına yönelik ortak girişim kurulacak. Öte yandan Baykar Teknoloji ürünleri de sistem tanımlama, haberleşme, iniş, kalkış, dalış, seyir ve otonom uçuş gibi kontrol ve geliştirme süreçlerinde kritik eşiklerin aşımı devam ediyor. Bayraktar T B iki SİHA'nın otonom bir şekilde ani dengesizlik sonucu irtifa kaybına uğraması olarak tanımlanan viril etkisinden kurtularak havacılık tarihinin yeni bir ilkine imza attı. T B üç SİHA ise kısa pistli gemiden tam otonom kalkış ve iniş testlerini başarıyla tamamladı. Teknik destek ekipmanı kullanılmadan yapılan testlerde yapay zeka algoritmaları kullanıldı. Bayraktar T B iki, Baykar tarafından üretilen yerli motor T M yüz ile ikinci uçuşunu da problemsiz tamamladı. Kızıl Elma, Akıncı, Bayraktar T B A I, Bayraktar T B üç farklı aşamalardaki gelişimlerini sürdürürken Kalkan D H P T, Bayraktar Kemankeş, Kemankeş bir projelerinde yapay destek ve sistem testlerinde farklı irtifalardaki kritik eşikler aşıldı. Nisan ayında çok sayıda yerli sistemin testleri ve Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine kabulleri gerçekleştirildi. SOM füzesi S U yirmi beş uçağıyla test atışı yaparken hava, kara ve deniz sistemlerinde de yenilikler kaydedildi. iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı Türkiye'nin ilk jet motoru ihracatının yapıldığı tarih olarak kayıtlara geçti. Kalejet'in K J üç bin iki yüz turbojet füze motoru Brezilya'da Mansup Er gemi savaş füzesine entegre edilecek. Anlaşma Brezilya'da SIAT firması ile Kale grubu arasında imzalandı. Roketsan tarafından üretilen SOM Şahin füzesi Rus yapımı S U yirmi beş uçağıyla ilk testinden tam not alırken A B D basını da SOM füzesinin tasarımı ve uzun menziliyle alanında önemli bir ürün olduğu yönünde haberlere yer verdi. TÜBİTAK Bilgem tarafından kritik bileşenleri yerli olarak geliştirilen radar sinyal algılayıcı taktik destek podu F on altı ETPOD gerçek radar sistemlerine karşı tüm testleri problemsiz geçerek gurur kaynağı oldu. S T M insansız otonom sualtı aracı S T M NETA'nın ilk deniz testlerini başarıyla yaptı. S T M NETA üç yüz metre derinlikte ve yirmi dört saat kesintisiz görev testlerini hatasız tamamladı.
Ares Tersanesi'nin geliştirdiği ULAK on iki silahlı insansız deniz aracı on iki nokta yedi milimetre uzaktan komutalı silah sistemi entegre edilerek atış testleri gerçekleştirdi. Türk savunma sanayi şirketlerinin ürünlerinin dünya ülkelerindeki teslim, kabul ve hizmete girmelerinde hareketli bir ay oldu. Aselsan'ın yakın savunma ürünü Gökdeniz, Filipinler donanmasının en yeni savaş gemilerindeki ağ destekli veri entegre savaş yönetim sistemi Advent ise Şili donanmasının tercihi oldu. Makine ve Kimya Endüstrisi M K E, Kosova ve Azerbaycan'a mühimmat ihracatları gerçekleştirirken S T M Malezya Kraliyet Donanması için inşa edeceği üç korvetin blok kuzağa koyma töreni düzenlendi. Böylece korvetlerde Türk savunma sanayi firmalarının ürünleri kullanılacak. S T M'nin Togan insansız hava aracı NATO'nun en büyük tatbikatlarından Dynamic Mariner Flotex'te başarılı bir performans sergiledi. S T M'nin helikopter görsel iniş destek aydınlatma sistemi HEGIDAS, firmanın ihracat projeleri kapsamında üstlendiği bir korvet projesine entegre edildi. Türk savunma sanayi üretimi ürünlerinden Dragoneye iki, termal kamera, zırhlı akaryakıt tankeri, orta menzilli modern tank savar füzesi, Aselsan Milket üç A üç elektronik destek sistemi, bulut altı insansız hava aracı ile Sungur füzeleri, Mikon İHA sistemi, modüler gündüz görüş kamerası ve beş virgül elli altı milimetre hafif makineli tüfek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi ve kullanımlarına başlandı. Türk savunma sanayi şirketleri Brezilya'da Loud Defense Security iki bin yirmi beş, Hırvatistan'da A S D iki bin yirmi beş, Amerika'da Sea Airspace ve Irak'ta I Q D X fuarında ürünlerini sergilerken NATO Destek ve Tedarik Ajansı tarafından Türk üretimi insansız hava araçları anti-jammer ortamı test faaliyetleri kapsamında testlerden geçirildi. Yerli savunma ürünlerinin yarıştığı testlerde elektronik harp ve farklı iletişim sistemlerine karşı dayanıklılık ve kabiliyetler sergilendi. Bu arada Ticaret Bakanlığı savunma sanayi firmalarını tersine mühendislik konusunda uyardı. Bakanlık özellikle Orta Asya ve Orta Doğu bölgelerinde teknoloji hırsızlığı ve teknolojinin tersine kullanımı yönünde hatırlatmada bulunarak tedbirli davranılmasını önerdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgede ve dünyada barışa katkı ve ihtiyaç durumunda personelin her an göreve hazır olması amacıyla yaptığı faaliyetler aralıksız sürüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm operasyon ve görevlerinin yanı sıra etkinlik ve caydırıcılığını daha da güçlendirmek ve personelinin yetkinliğini arttırmak amacıyla yaptığı eğitim ve tatbikat faaliyetleri devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı tarafından Doğu Akdeniz'de düzenlenen Kurtaran iki bin yirmi beş tatbikatı Türk Silahlı Kuvvetleri ev sahipliğinde on yedi ülkeden katılımla gerçekleştirildi.
Tatbikatta su altındaki bir denizaltının aranması ve kurtarılmasına yönelik senaryolar icra edildi. Öte yandan birlikler, uluslararası işbirlikleri ve NATO kapsamındaki tatbikatlara katıldılar. Türk birlikleri müttefik kuvvetler ve Türkiye savunması kapsamında Dynamic Mariter, Flotex yirmi beş, Northern Readiness, Mare Aperto Italian Minex, Green Flag, Ramstein Flag, Sea Shield, Seven Stars, Torreon Advantage, Desert Flag, Kurtaran Tatbikatı, Steadfast Cobalt tatbikatlarında görev icra ederken Milli Anadolu Kartalı eğitimi de başarıyla tamamlandı. Rutin görevler kapsamında başta Akdeniz, Karadeniz olmak üzere uluslararası sularda açık deniz görevleri icra edilirken askeri diplomasi kapsamında liman ve komutanlık ziyaretleri de gerçekleştirildi. T S K, müttefik ülkelerle tecrübe paylaşımı kapsamında Balkan ülkeleri Arnavutluk, Bulgaristan, Karadağ, Kuzey Makedonya ve Romanya askerlerine meskun mahallerde muharebe ve yakın muharebe eğitimleri, keskin nişancı eğitimi, sıhhiye ve yaralı tahliyesi, insansız hava sistemleri, askeri serbest paraşüt ve çabuk iniş tahliye halatlı eğitimleri kapsayan eğitimler verdi. Bu arada Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasında olası ateşkesin ardından Karadeniz'deki barış ortamının muhafazası amacıyla Genelkurmay Başkanlığı Koordinatörlüğü'nde bir toplantıya ev sahipliği yaptı. A B D ile yüksek düzeyde savunma toplantısı, Yunanistan ile güven artırıcı önlemler toplantısı, Güney Kore ile savunma işbirliğine yönelik ziyaret ve Türk-İngiliz savunma heyetleri arasında işbirliği toplantıları da Nisan ayının önemli gelişmeleri arasında yer aldı. Türkiye ile El Salvador arasında da savunma sanayi işbirliği anlaşması imzalandı. Türkiye ev sahipliğinde gerçekleştirilen Antalya Diplomasi Forumu'nda da yirmiden fazla devlet ve hükümet başkanı, yetmiş dört bakan ve dört yüz elliye yakın üst düzey devlet temsilcisi ile yüz kırkı aşkın katılımcının katıldığı Diplomasi Forumu'nda da ikili görüşmelerde savunma alanındaki işbirlikleri görüşüldü. Nisan ayında Türkiye'nin uzay alanındaki faaliyetlerine yönelik de gelişmeler yaşandı. Nisan ayında Türkiye'nin uydu ve uzay alanındaki etkinliğini artıracak TürkSat altı A uydusu hizmete alındı. yüzde sekseni yerli ve milli üretimle ve seksen dört yerli ekipmanla üretilen uydu, Türkiye'yi dünyada kendi uydusunu üretebilen on birinci ülke olarak kayıtlara geçirdi. Uyduyla birlikte Türkiye'nin yerküredeki kapsama alanı üç buçuk milyardan beş milyar kişilik bir coğrafyaya genişledi. Bu arada Milli Uydu Şirketi kurulumu için Sanayi Bakanlığı ve ilgili birimler kapsamında bir yol haritası kamuoyuyla paylaşıldı. Uzay Teknoparkı oluşturularak bu alandaki ekosistemde teknoloji gelişimi hızlandırılacak.
Öte yandan Türk Hava Kuvvetleri Uzay Komutanlığı personeli Amerika'da ve Fransa'da düzenlenen etkinliklerde ülkemizi temsil etti. Hava Kuvvetleri Komutanlığımıza bağlı Uzay Komutanlığı personeli ülkemizin ilk astronotu olan Uzay Komutanlığı'nda görevli Hava Pilot Albay Alper Gezeravcı ve Yarbay Emrah Çınar yedi on Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında Colorado Springs A B D'de düzenlenen kırkıncı Uzay Sempozyumuna katılarak ülkemizi temsil etti. iki bin kırk yılında uzay, caydırıcılık, güvenlik, ortak çalışabilirlik ve teknolojik inovasyon teması adı altında yirmi sekiz otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında Toulouse, Fransa'da konferans icra edildi. Türk Hava Kuvvetleri Uzay Komutanı Hava Pilot Albay Tolga Çınar, Fransa Uzay Komutanı, Birleşik Krallık Uzay Komutanı ve Almanya Uzay Komutanı ile birlikte katıldığı ortak çalışabilirliğin uzay harekat ortamında caydırıcı unsur olması konulu panelde konuşma yaptılar. iki bin yirmi beş yılı Nisan ayı içerisinde sektörün yetkinliklerinin artırılmasına yönelik faaliyetlerde hız kesmedi. Savunma sanayi firmalarının yeteneklerinin arttırılması ve sektörün daha güçlü olması yönündeki çalışmalar Nisan ayında da artarak devam etti. Savunma firmalarının ekonomilerine katkı sağlaması amacıyla Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Kuveyt Türk tarafından hazırlanan Finansal Kiralama ve İşletme Finansmanı Programı tanıtımı gerçekleştirildi. Havacılık Uzay Sanayi Yönetim Zirvesi TUSAŞ ev sahipliğinde gerçekleştirilirken Teknopark İstanbul'da teknolojiye yön veren firmalara ödülleri verildi. Uluslararası Ekonomi Zirvesi, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Savunma Sanayi Meclisi, yedinci Verimlilik ve Teknoloji Fuarı'nda da Türk savunma sanayine yönelik işbirliklerinin geliştirilmesi ve sektörün gücünün artırılmasına yönelik istişareler gerçekleştirildi. Türkiye'nin savunma sanayindeki gelişiminin sergilendiği en önemli uluslararası etkinlikler arasında yer alan Teknoloji ve Havacılık Etkinliği Teknofest K K T C, bilim ve teknolojiyi toplumla buluşturma vizyonuyla bir dört Mayıs tarihlerinde Eski Ercan Havalimanı'nda gerçekleştirildi. Teknofest K K T C, K K T C Cumhurbaşkanlığı himayelerinde Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yürütücülüğünde yüz otuz iki paydaş kurumla birlikte düzenlendi. Türkiye'nin milli teknoloji ekosisteminde kritik rol oynayan bakanlıklar, başkanlıklar, kamu ve özel sektör kuruluşları, akademik kurumlar ile medya şirketlerinin paydaş kurumları arasında yer aldığı etkinlik bu yıl yurt dışında ikinci kez, toplamda on birinci kez düzenlendi. Savunma ve Havacılık Sanayi İmalatçıları Derneği SASAD, Geleceğin Askeri iki bin yirmi dört sonuç raporu açıklandı. Türkiye'nin savunma teknolojilerindeki mevcut durumu ve geleceğe yönelik projeksiyonlara katkı sağlaması amaçlı düzenlenen organizasyonun sonuç raporunda yurt içinden ve yurt dışından katılımcıların ortak görüşleri yer aldı.
Raporda özellikle yapay zeka ile otonom ve robotik sistemler ile bunların üretim süreçlerine yönelik gelişmeler için izlenebilecek öneriler paylaşıldı. Bu arada SASAD'ın otuz dördüncü Olağan Genel Kurul toplantısı Havelsan Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Genel Kurul sonunda yönetim kurulu şu isimlerden oluştu. Asil üyeler: Yılmaz Güldoğan, Murat Aslan, Profesör Doktor Mustafa İlbaş, Nail Kurt, Doktor Mehmet Akif Nacar, Osman Okyay, Ahmet Hakan Öktem, Mustafa Özçelik, İlhami Keleş, Zeynep Öktem, Halit Bulut, Özgür Güleryüz, Doktor Mehmet Demiroğlu. Türkiye'nin iletişim alanındaki şirketlerinden Ulak Haberleşme A Ş'de yönetim kurulu değişti. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün'ün yönetim kurulu başkanı seçildiği yeni yönetimdeki diğer isimler Ahmet Akyol, Doktor Ali Taha Koç, Ümit Önel, Doktor Mehmet Akif Nacar, Beytullah Kuşçu ve Ahmet Bahadır Bülbül oldu. Türkiye'nin savunma sanayideki gelişimi yurt dışında da yankı bulmaya devam ediyor. War Power Turkey nokta com, Savaş Gücü Türkiye iki bin yirmi beş raporunda Türk savunma sanayine dair övgü dolu değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin yükselişini war power turkey nokta com adresinde Türkiye büyüyen bir yerli endüstriyel taban aracılığıyla yeteneklerini genişleten yükselişte bir askeri güçtür. Global Firepower nokta com Türkiye'yi dünyada sekizinci, bölgesel bir güç olarak birinci olarak sıralıyor cümleleriyle özetledi. Türkiye'nin genel güç endeksinde temel nitelikler, ileri modern askeri teknolojiler, büyüyen askeri sanayi, kuvvet dengesi, askeri ve endüstriyel kompleks vurgusuyla aktarılırken, Türkiye küresel sıralamada Japonya'nın ardından sekizinci sırada yer alıyor. Bölgesel sıralama lideri Türkiye'nin en büyük güçleri insan gücü, hava ve kara gösterilirken deniz gücü de temel etkenler arasında gösteriliyor. Sitede aktarılan ilginç bir bilgi ise en çok ziyaret edilen ve askeri gücü sorgulanan ülkenin Türkiye olması dikkat çekti. Bu arada ay içerisinde Yunanistan basını Vural sisteminin Kıbrıs'taki farkındalığını ön plana taşıyan haberlere yer vererek Vural kör etti başlığıyla Aselsan'ın hava savunma sistemindeki etkinliğine yer verdiler. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias da Türkiye'nin insansız hava aracı üretim yeteneğine dair gelişmelerden endişeyle bahsetti. Nisan ayında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz beşinci yıl dönümü törenlerle kutlanırken Çanakkale Kara Savaşları'nın yüz onuncu anma yıl dönümü etkinlikleri gerçekleştirildi. SASAD Almanak'ın Nisan ayı gelişmelerine bu görüntülerle veda ediyoruz. Mayıs ayındaki bölümde buluşmak dileğiyle.